Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün size VPN'siz her site, bakın ama her siteye göstereyim. VPN'ler bunlar. Bunları kapatalım hızlıca sizin gözünüzün önünde. Kapandı. Bunu da önünüzde kapatıyorum. Bunu zaten kullanmayı bıraktım artık. Bundan da çıkışı yapıyoruz. Beyler, siz VPN indireceksiniz ilkten. Bu bilgisayarlar için sadece geçerli. Benim Discord'uma geleceksiniz. Discord linki altta bırakacağım. Şöyle bakın. Şu dosyaya bakın, ben size böyle bir dosya yapacağım. Hatta durun bir dakika. Ben de böyle gözüküyor ama lakin sizde RAR dosyası olarak gözükecek. Şunu bakın, alıp gözlerinizin önünde çalıştırıyorum. Çalıştı mı? Çalıştı beyler. Geliyorum. Bakın göstereyim. Sadece Epic Games çektiğim video, Windows güvenliği, OneDrive falan filan falan filan, grafik. Ondan sonra USB'm var. Geri yüklemeye gerek yok. Şimdi ne girelim? Discord girelim. Discord girelim. Göreceğiniz şekilde girecek. Bir de MS'i merak ediyorsanız şöyle. Zaten iyi. Bayağı iyi. Şöyle indirme dosyası. Şuraya şunu da şöyle atalım. Book var bunun içinde artık. Hile videosu, onları da paylaşacağım. Onları da paylaşacağım bir zaman sonra. Düzgün bir şeyler yemiştim. CS 1.6 hile videosu paylaşılmayacaktır. Söyleyeyim. İlkten. Bunu da paylaşmam. Evet beyler, girdi. Alın göstereyim. Girdi. Bakın altta hiçbir şey yok. Benim server'a gelelim be. G59magnus. Beyler bakın. Burada hatta sizin gözünüzün önünde açayım. Kategori kanal. Kategori oluştur. İndirme. Özel kategori değil. Ya da özel kategori değil. Şey yapalım. Şunu bir kategori düzenle. Sizin gözünüz önünde bir tane de kategori oluşturalım rahat. Hatta şöyle yapalım. Bir dakika. Video çekiyorum ya, o yüzden. Kaç? Oh iyi. FPS iyi zaten şimdilik.
Ben kapatmayacağım hiçbir zaman. Şunu da size söyleyeyim. İstiyorsanız şey de göstereyim. Hangi site kapalıydı? Ha, Roblox. Ama yok. Göstermesin ya da göstereyim ya. Zaten Roblox videolarına çok çıktım. Bir şey olmaz. Nerede benim sunucu? Yukarıdaydı. Yukarıda, yukarıda. Evet. Görüyorsunuz zaten direkt böyle. 15 tane kişi var. Kategoriler gel. Kategorilerden sil. Kategori sil. Tekrar yeniden bir kategori oluştur. Özel kategori. İleri. İndirme. İlerle. Burayı yeni rol, yeni rol. Bir dakika ya. Şey, aboneler girebilir. Bir de moderatörler falan. Buraları kırpacağım zaten, belli olsun da. Nerede ya? Düzenle. Aa, bu ne? Bir dakika, nerede? Yok. Bir dakika ya, nerede bu? Ah, tamam. Ah, tamam. Abone yetkisi izin verilenler. Şöyle bir de yükseklerde bir yere, yani üyenin bir yok, bot. Evet, botun bir üstü olsun. Beyler buraya giriyoruz. Bakın. Buraya hazırla şimdi. Sizde gözükmeyecektir. Nerededir? Oluşturdum. Tekrar kategori oluşturalım. İndirme. Özel kişiler. Siz zaten buraları göreceksiniz. Diğer bölgeyi görmeyeceksiniz. Buradaki yerler ve oluşturuldu. Kanal oluştur. Metin.
Roblox hack. Roblox hack kanal oluştur. Minecraft hack. G06 yok ya. Ben şimdi sizin dosyanızı, VPN dosyasını buraya, şu kanal düzenle, kanalı sil. VPN dosyasını atıyorum. İndi. Ben size öyle. Neyse. İndi sizin gözleriniz önünde. Beyler, bir de bot komutları var. Burada istediğinizi yapabilirsiniz. Hatta şöyle yapayım. Böyle. Ama neyse. Hadi size iyi günler dilerim. Bunu nasıl kullanacağınızı görüyorsunuz. Zaten. Hadi size.